Her zamanki gibi Rize'ye elimiz boş gelmedik. Bu vesileyle toplam yatırım bedeli 525 milyon lira olan 33 kalem eser ve hizmetin toplu açılış törenini de gerçekleştiriyoruz. Bu yatırımların şehrimize kazandırılmasında emeği geçen başta bakanlarımız ve ekipleri olmak üzere herkesi şahsım, milletim adına tebrik ediyorum. Rize'nin Allah vergisi güzelliklerini değerlendirebilmesi için gereken her türlü yatırımı yapmaya devam edeceğiz. İnşallah Rize'nin meşhur lojistik merkeziyle ilgili bütün şu ana kadar çalışmalar yapıldı, ihale tamam ve bundan sonra da inşallah süratle inşaatı başlayacak ve Rize'nin girişinde malum lojistik merkezini hayata geçireceğiz. Bir diğer taraftan şu anda Rize Artvin Havalimanı'nın inşaatı hızla devam ediyor. Nitekim yarın orayı da denetlemeye gideceğim ve bizzat yerinde havalimanının inşaatını da denetleyecek ve gezip göreceğiz. Bir yandan çevreyi koruyacak, diğer yandan bu imkanlardan azami derecede istifade etmenin yollarını arayacağız. Türkiye'nin diğer alanlardaki potansiyeli gibi bölgemizdeki değerlerini de milletimizin emrine sunmakta kararlıyız. Bunun için sadece bugün değil, son 18 yıldır gece gündüz çalışıyoruz. Son 18 yılda Rize'ye 20 milyar liranın üzerinde yatırım yaptık. Eğitimde 1875 adet yeni derslik inşa ettik. Yüksek öğrenim öğrencileri için 5296 kişi kapasiteli yurt binaları açtık. Rize'de, Çayeli'nde ve Güneysu'da toplamda 2250 kişi kapasiteli yurt binaları daha açacağız. Şehrimizdeki ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza toplam 879 milyon lira tutarında kaynak aktardık.
Sağlıkta 10'u hastaneden oluşan toplam 28 sağlık tesisi inşa ettik. Bu vesileyle dün ebedi aleme uğurladığımız üniversitemizin genç, dinamik Profesör Doktor Turan Erdoğan hocamıza Allah'tan rahmet diliyorum. Turan Hoca genç yaşına rağmen kalp cerrahisi alanında üniversitemize ve şehrimize büyük hizmetleri geçmiş bir ilim adamıydı. Bu malum koronavirüs salgınından kurtulamadı. Rabbim kendisini rahmetiyle, merhametiyle kuşatsın diyorum. Gelin ruhuna birer Fatiha okuyalım. El Fatiha. Deniz üzerine inşa ettiğimiz ikinci havalimanımız olan Rize Artvin Havalimanımızın yapımına yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Yarın bizzat inşaatı gidip yerinde denetleyeceğim. Yıllık 3 milyon yolcu kapasiteli havalimanımızı 2022 yılında hizmete sunmayı planlıyoruz. Yaş çay prim ve budama desteği olarak 2002 yılında 24,4 milyon lira ödenmişti. Biz 2019 yılında 176 milyon lira destek ödemesi yaptık. Ayrıca Rizeli çiftçilerimize son 18 yılda 2,5 milyar lira yaş çay prim ve budama desteği sağladık. Rize'de Çaykur tarafından 2002 yılında 378 bin ton çay alımı yapılmışken 2019 yılında alınan çay miktarını 517 bin tona çıkardık. Son 18 yılda yaş çay alımı karşılığında üreticilerimize toplam 6,5 milyar lira ödedik. Bu yılın çay fiyatlarını açıkladık. Aldığım haberler memnuniyetti.
İnşallah bereketli bir hasat dönemi geçirir, bol kazançlar elde edersiniz. Fındık için son 8 yılda toplam 40,4 milyon lira alan bazlı destek verdik. Bu yılki fındık fiyatlarını da oldukça tatminkar bir seviyede açıkladık. Rize'nin içme suyu ihtiyacını karşılamak için Varda ve Andon kaynağından aldığımız suyu inşa ettiğimiz tesisle şehrimize ulaştırdık. Ayrıca yine Varda kaynaklarından 85 kilometre uzunluğundaki ikinci kısım isale hattı ile de yerleşim yerlerine su ileteceğiz. Biz şu anda salgının olumsuz etkilerini en aza indirmeye odaklandık. Biz şu anda ekonomimizi ayağa kaldırmaya odaklandık. Biz şu anda Doğu Akdeniz'de, Libya'da, Ege'de haklarımızı sonuna kadar korumaya odaklandık. Biz şu anda Suriye'de, Kuzey Irak'ta terör örgütlerinin önünü kesmeye odaklandık. Biz şu anda ülkemizin her alandaki hak ve çıkarlarını dünyanın her yerinde en ileri seviyede elde etmeye odaklandık. Türkiye'nin gerçek sorunları ve gerçek gündemi budur. Bunun dışındaki tartışmalar kiminin bilerek, kiminin bilmeyerek içine düştüğü birer tuzaktan ibarettir. Elbette bir yerde sorun varsa ona kulak kabartmak, çözüm yolu aramak boynumuzun borcudur. Ama her sorunu kendi mecrasında ve çapı içinde tutmak şartıyla bu doğrultuda adımlar atılabilir. Tartışmaları kendi mecrasından çıkartıp ülkenin ve milletin kutlu yürüyüşünün önünde bir takoz haline getirmeye kalkanlara göz yumamayız. Kendi ajandalarını, kendi zihin dünyalarındaki hesaplaşmaları bizim üzerimizden görmeye kalkanlara ise hiç kusura bakmasınlar. Asla izin vermeyeceğiz. Tüm eserlerimiz Rize'mize, Rizelilere ve ülkemize, tüm milletimize hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Rize'de yapımı tamamlanan toplu açılış töreni programımızı kurdele kesmek suretiyle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan gerçekleştirmiştir. Bu eserlerin başta ülkemize, Rize'mize ve milletimize hayırlı uğurlu olmasını Allah'tan niyaz ediyoruz. Ve teşriflerinden dolayı bir kez daha Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimizi arz ediyor ve zatı devletlerini saygılarımızla uğurluyoruz efendim.